Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir dakika, bir dakika. Ben de bacaklarımı böyle göstersem bana da I love you diye bağırırsın. Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Ya.
Tebrik ediyorum hayatım. Herhalde A'da reklamına çıkacaksın.
Hayır, Şener Bey Mini Etek genelgesi de programda uyalım dedik.
Neyin genelgesine?
Diziden uymadık. Şener Bey Mini Etek genelgesi.
O aşkım aşkım bu, taşkın taşkın yavrum.
İşte burada <laughs> uygulayalım dedik. <laughs>
Siz ne? Siz ki... <laughs> Ya bir dakika Allah aşkınıza, siz kimlerdensiniz? Bir dakika şunu indir, buradan bir delik var.
Empozeden. Hayır, yok.
Evet. O deliği yana getirin. Allah'ım ya Rabbim, kapanacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah, tövbe ya Rabbim. Ben bunları saklamaktan program... Kadın düşüyordu bak sana bakayım der. <laughs> Ay koca kadın düşüyordu vallahi sana bakayım derken.
Ay.
Şöyle arkama geçin Allah aşkınıza.
Ay.
Geç sen de deliğini kapa şuradaki.
Bende bir şey yok.
Evet.
Aa.
Evet gerçekten güzel bir program olacak bugün. Sarılın sarılın şuradan, sarılın ki görünmesin bir yerler. Kızım gelsene şu.
Ben arkadayım yine.
Gel şuraya gel. Şöyle arkama geçin ki görükmesin bir şeyleriniz.
Ay yok. Görünmüyor zaten.
Allah kahretmesin. Ben bunları nasıl saklarım? Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Şöyle bir yürü de görelim bakalım şu güzel kostümü.
Yürüyeyim mi? Peki.
Nereden bu kostüm?
Banu Hatipoğlu tabii ki de.
Aa, Bani ben bugün gerçekten oturtmuş sana yani.
Evet.
Samimi söylüyorum bugün değil mi?
<laughs> Yürüyeyim mi?
Gerçekten çok bir yürü de görelim.
Yürüdüm.
Bugün güzel. Önden de güzel, arkadan da güzel.
Arkası uzun.
Benimki nasıl ama benimki de?
Çok güzel.
Ne yazıyor oku.
Twin. Damat Twin. Çok güzel. Sporsunuz siz bugün.
Ben bugün neyim?
Tabii yazın çok spor olmuşsunuz.
Ay bana ne dedi bana? <laughs> Çok sporsunuz dedi. O zaman sizinle bir spor yapalım. Şınav bilir misiniz şınav?
Tabii pantolon giydiğimde yaparız.
Önemli olan şınavı etekle yapabilmek değil mi?
<laughs>
Ay bak bak.
Ekran başındakiler merakla bekliyorlar. Bu kılıkta şınav nasıl yapılır?
İlerleyen dakikalarda göreceğiz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ya.
Bu kılıkta çayda çıra bile yapılmaz. <laughs> Efendim görelim mi?
Dans edeceğim. Dans edeceğim. Bu kılıkla dans edeceğim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bayanlar daha azgın, görelim diyorlar.
Çok merak ettim.
Ay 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 ay.